Merhaba arkadaşlar. Online derslerimize veri tabanı normalizasyon örneğiyle devam ediyoruz. Bu videomuzda bir veri tabanı nasıl normalleştirilir adım adım tekrar buna bakmaya çalışacağız. O halde başlayalım. Şimdi bize şöyle bir tablo verilmiş. Bu tablo bir kütüphane tablosu. Bu tablomuzda kitap no, kitap adı, kitabın türü, kitabın türü 2, üye no, üye ad soyad, üye bilgi ve kitabın ödünç verilme tarihi gibi bilgiler bulunmaktadır. Bu tablomuz hiç normalize edilmemiş bir tablodur. Dolayısıyla bu tabloda çeşitli problemler karşımıza çıkacaktır. Peki bu problemler nelerdir? Onlara bakalım. İlk problemimiz, hiç kimse tarafından kitap hiç kimse tarafından alınmamışsa kaydı olmayacaktır bu tabloda. İkinci sıkıntımız, tek kitap türü olan kitaplar için kitap tür 2 hep boş kalacaktır. 3 kitap türü olursa da atıyorum biyografi, macera, gerilim diyelim bir de kitabın türü. 3 tane kitap türü olduğu zaman da kitabın 3. türü ne yapılamayacak? Girilemeyecek tabloya. Yine böyle bir sıkıntıyla karşılaşacağız. Bu durumda bunu böyle uzatıp kitap 1, 2, 3, kitap tür 1, 2, 3, 4, 5 diye devam edersek tablomuzda uzayıp ne yapacaktır? Gidecektir. Bu da karşımıza sorun olarak çıkacaktır. Dördüncü sorunumuz ise kitap adı, kitap türü, üye ad soyad, üye bilgi alanları sürekli tekrar eden veriler içerecektir arkadaşlar. Bu yüzden bu tablomuz normalize edilmediği için sorunlu bir tablo olarak karşımıza çıkacaktır. Peki bu sorunları nasıl aşmamız gerekiyor? Tablomuzu normal hale getirerek normalizasyon adımlarını uygulayarak bu sorunları aşabiliriz. O halde birinci normal form kuralını bu tabloya uygulayalım. Evet.
Birinci normal form 1 NF. Burada bakalım hangi adımları uygulayacağız. Tekrarlanan alanlar ortadan kaldırılır. Kitap tür 1 ve kitap tür 2 birleştirilerek tek bir alan haline getirilir. Bu da kitap tür adını alır. Bakın, kitap tür 1'i ve kitap tür 2'yi birleştirerek kitap tür alanı haline getireceğiz. İkinci adımda ise tekrarlı verilerden kaçınacağız. Ve bizim sütunlarımız, alanlarımız tek değer almalı. Yani üye ad soyad sütununu ikiye ayırıyoruz. Üye ad ve üye soyad diye iki farklı alan oluşturuyoruz. Kitap adı aynen kalıyor. Kitap türü birleştirdik. Birleştirdiğimiz zaman bakın şurada kitap türü birleştirdik. Birleştirdiğimiz zaman bakın şurada ilk tablomuzda dik. Birleştirdiğimiz zaman bakın şurada ilk tablomuzda biyografi ve maman, bakın şurada ilk tablomuzda biyografi ve macera içeriyordu Kelebek adlı kitabımız. Burada iki farklı sütuna bölündü. Neden? Çünkü kitap türü birleştirdik. O yüzden iki tane satır elde edilmiş oldu. Yine üye ad ve üye soyadı ayırdığımız için üye ad ve üye soyad diye iki tane ayrı alanımız oldu. Üye bilgi ve ödünç tarihi de aynı şekilde tablomuzda yer alıyor arkadaşlar. Peki, birinci normal forma dönüştürdük bunu. Dönüştürdüğümüz zaman karşımıza nasıl problemler çıkıyor? Şurada yanlış yazmışım. Birinci NF olacak. İlk sorunumuz kayıt ekleme sorunu. Birinci normal formun sorunuydu bu. Kayıt ekleme sorunu. Bakalım burada nasıl bir sorun karşımıza çıkıyor. Her ödünç alışta üye bilgileri tekrar giriyor. Örneğin Ahmet Yılmaz yeni bir kitap almış olsun. Kitap No 4, ismi A, türü B, üye No 101, üye ad soyad Ahmet Yılmaz. Üye bilgiyi boş geçebilirim şu anda. Ödünç tarihi işte 11.04.2020. Bakın ne oldu? Burada üyenin bilgilerini tekrar girmek zorunda kalmış oldum. Veya Kelebek isimli kitabı tekrar yine biri almak isterse aynı bilgiler tekrar girilmiş olacaktır.
Kayıt silme sorunu. Üye kaydı silindiğinde eğer kitabı sadece silinecek kişi aldı ise kitap da veri tabanından silinir. Örneğin şurada baktığımız zaman Aylin isimli kitabı sadece bir kişi almış. Ben burada Ahmet Yılmaz'ı silmek istersem Aylin isimli kitap da veri tabanından silinecektir. Burada veri tabanından silinmesi doğru bir yaklaşım değil. Neden? Çünkü benim kütüphanemde zaten Aylin isimli kitap var. Bunun silinmesi doğru olmayacaktır. Bir diğer sorunumuz kayıt güncelleme sorunu. Bir üye kaydı güncellenmek isterse birden fazla kayıt üzerinde değişiklik olur. Örneğin 101 Ahmet kaydında şurada geç getirdi bilgisini geç ve yıpranmış getirdi diye değişmek istersem arkadaşlar, burada 3 tane alanım, yani şurası, şurası ve şurası değişecektir. Bu da güncelleme sorununu önümüze çıkarır. Neden? Çünkü ben sadece bir kitap için güncelleme yapmak istiyorum. Örneğin Kelebek isimli kitabı geç ve yıpranmış getirmiş olabilir. Ama Aylin isimli kitabı geç getirmiş olabilir ama kitabı yıpratmamış olabilir. Demek ki birinci normal formumuzda kayıt ekleme, kayıt silme ve kayıt güncelleme gibi problemler karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Peki bu <clears throat> problemleri nasıl aşmamız gerekiyor? İkinci normal forma geçiş yaparak bu problemleri aşabiliyoruz. İkinci normal forma geçelim. İkinci normal form, bakalım burada neler yapmamız gerekiyor. Veri tekrarını azaltmak için kavramsal olarak yakın olan alanlar göz önüne alınarak ayrı tablolara bölünür. Buna göre üye ve kitap tabloları oluşturulur. Tablomuza baktığımız zaman kavramsal olarak yakın alanlar birbirine üyelerin bilgileri bir tablo olur. Diğer kitapla ilgili bilgiler ise kavramsal olarak birbirine yakın olduğu için ne olacaktır? Ayrı bir tablo olacaktır. Peki burada üye ve kitap tablosuna bölersek tablomuzu neler karşımıza çıkıyor? Üye no, üye ad, üye soyad, üye bilgi, ödünç tarihi, kitap no alanları ne olacaktır? Üye tablosu olacaktır arkadaşlar. Kitap tablosunda ise kitap no, kitap adı ve kitap tür alanları ayrı bir tablo olacaktır. Peki burada soru şu.
Bu iki tabloyu birbiriyle nasıl ilişkilendirmemiz gerekiyor? O da hemen burada bakın. İki tabloya da kitap no alanını yerleştirdik. Bu kitap no alanıyla iki tablo birbiriyle ilişkilendirilmiş olacak. Yani ben üyeler tablosundan kitaplar tablosuna kitap no sütunu üzerinden geçebileceğim. Hemen bunu bir örnekle bakalım. Ahmet Yılmaz isimli şahsın, vatandaşın aldığı kitaplar. Bakın Ahmet Yılmaz'ın sütununa geliyorum. Geldim. Kitap no'su ne? 1. 1'i alarak kitap tablosuna geçiyorum. Kitap no'su 1 olan kitaplar. Kelebek. Bakın ne yapmış? Ahmet Yılmaz isimli şahıs Kelebek isimli kitabı almış. Ahmet Yılmaz bir de 2 numaralı kitabı almış. 2 numaralı kitap kimmiş? Hemen kitap no'yu alarak kitap tablosuna gidiyorum. Aylin isimli kitabı almış. İkinci normal formda da arkadaşlar ne yaptık? Kavramsal olarak yakın olan alanları alarak tablomuzu ikiye böldük. Peki buradaki sorunlar devam edecektir. Yine ayırmamız gereken işlemler var. Bunun için de üçüncü normal formu uyguluyoruz arkadaşlar. Üçüncü normal formda ne varmış? Bakalım. Evet, üçüncü normal form. Veri tekrarını azaltmak için tanım tablosu oluşturulur. Bakın burada tanım tablosu önemli. Neden? Çünkü şurada bir veri tekrarı meydana geliyordu. İkinci normal formu hatırlarsak bakın şurada bir veri tekrarı var. 1, 1 Kelebek isimli kitap iki kere ne yapılmış? Girilmiş. Burada veri tekrarını en aza indirmemiz gerekiyor. Tanım tablosu da şu soruya cevap vermelidir. İki nolu kitabın türü nedir? Kitap tür tablosunda hemen bunu ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Tanım tablolarında her bir verinin kendine özgü kimliği olmalı. Örneğin biyografinin türü nedir? Peki bu şartlar dahilinde tablolarımızı bölme işlemi yapalım. Üyeler tablomuz bu şartlar dahilinde tablolarımızı bölme işlemi yapalım. Üyeler tablomuz ikinci normal formda olduğu gibi, yani şurada olduğu gibi aynen kalıyor arkadaşlar.
Kitap tablomuzda bölme işlemi yapıyoruz. Burada kitap tablomuzu kitap no, kitap adı, kitap tür diye aynı sütunlarımızı barındırıyoruz. Fakat kitap türümüz artık burada bir kimlik değeri içeriyor. 11, 12 gibi kimlik değeri içeriyor. Peki burada kitap türü bir önceki tabloda ne içeriyordu? Biyografi, macera, klasik gibi bilgiler içeriyordu. Geldik kitap tür tablomuzu oluşturmaya. Türno ve ad diye bir sütun ekledik. Türno'da 11, 12 gibi kimlik değerleri bulunuyor. 11 biyografiyi, 12 macerayı temsil ediyor. Peki bu üç tabloyu birbirine nasıl bağlayacağız? Üyeler tablosuyla kitap tablosunu kitap no sütunu aracılığıyla birbirine bağlamıştık. Yine aynı bağlantıyı kullanıyoruz. Kitap ile kitap türü ise, kitap tür tablolarını ise kitap tür sütunları üzerinden ve tür no sütunları üzerinden birbirine bağlıyoruz arkadaşlar. O halde bir tablomuzu inceleyelim. Bakalım üyeler tablosundan kitap tür tablosuna gidebiliyoruz mu? Ahmet Yılmaz'ın aldığı kitabın türü nedir? Ahmet Yılmaz kitap no'su 1 olan kitabı almıştı. Buradaki 1'i aldım. İlişki kurduğum alanlar üzerinden kitap tablosuna geçiş yaptım. Kitap no'su 1 olanların türü 11 ve 12. 11'i aldım. Kitap tür numarasını, kimliğini aldım. Kitap tür tablosuna gittim tür no üzerinden. 11 nolu kitabın türü. Bakın biyografi. Ahmet Yılmaz'ın aldığı kitabın türünü buldum. Bir diğeri ise 12 idi. 12 kitap türün türü nedir? Bu da 12. Yine kitap tür no üzerinden gittim. Macera türünde kitabı almış dedik arkadaşlar. Bu şekilde üyeler tablosundan kitap tür tablosuna geçiş yaptık ve 3. normal formu uyguladık. Devam edelim. 4. normal form. <clears throat> Veri tekrarını azaltmak amacıyla, bakın arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken nokta veri tekrarını sürekli ne yapmaktır? Azaltmaktır. Bizim amacımız bu. Veri sürekli tekrarlanırsa veri tabanımızda sıkıntılar meydana gelecektir. Benim amacım sürekli veri tekrarını azaltmak. Zaten 3. ve 4. normal formda, 5. normal formda amacımızın hepsi veri tekrarını azaltabilecek işlemler yapmaktır.
Veri tekrarını azaltmak amacıyla çoka çok ilişkileri oluşturmak için ilişki tabloları türetilir. Bakın burası önemli. İlişki tabloları türetilir. Peki nasıl değişiklikler yapacağız? Kitap ödünç tablosu oluşturacağız ve kitap tür ilişki tablosu oluşturacağız arkadaşlar. Üye ve kitap tablolarındaki gereksiz tekrarları bu şekilde ortadan kaldırmış olacağız arkadaşlar. Peki üyeler tablosundaki ödünç kısmını alıyoruz. Ödünç kısmını alıyoruz arkadaşlar. Kitap ödünç diye bir tablo oluşturuyoruz. Kitabın ödünç numarası, bakın buna bir ID verdim. Üyenin numarası, hangi üyenin aldığını bulabilmek için. Kitap no, hangi kitap alınmış onu bulabilmek için. Ve tarih, hangi tarihte verilmiş onu bulabilmek için. Üyeler tablosunda ise üye no, üye ad, üye soyad, üye bilgi aynı şekilde kalıyor arkadaşlar. Bu tablodan sadece ödünç tarihi ve kitap no sütunlarını çıkarıp kitap ödünç tablosuna ekledim. Kitap tablosunda ise kitap no ve kitap adı kaldı sadece. Çünkü neden? Kitap tür ilişki tablosu oluşturacağım için. Kitap tür ilişki tablosunda ise şu tablodur. Tablosunda ise arkadaşlar kitabın tür numarası, kitabın no'su ve tür no diye 3 tane alan oluşturdum. Peki kitap tür tablosunda ne kaldı? Kitap tür tablosunda arkadaşlar tür numarası ve ad kaldı. Peki burada 5 tane tablo oluşturduk. Bu 5 tabloyu birbiri ile ilişkilendirmem gerekiyor. Bunu nasıl gerçekleştireceğim? Bakın üyeler tablosuyla kitap ödünçü ilişkilendirmem gerekiyor. Hangi sütunlar üzerinden ilişkilendiriyorum? Üye numaraları sütunu üzerinden ilişkilendiriyorum arkadaşlar. Çünkü üye numarasını kullanarak kitabın kime ödünç verildiğini ve hangi tarihte verildiğini ve hangi kitabın verildiğini bulmam gerekiyor. Kitap tablosu ile de kitap ödünç tablosunu kitap numaraları üzerinden ilişkilendiriyorum arkadaşlar. Çünkü kitap no sütununu kullanarak kitap tablosuna gideceğim. Kitabın adını bulabileceğim. Devam edelim. Kitap tablosunda ise arkadaşlar Yine kitap no üzerinden giderek kitap tür ilişki tablosunda kitap no üzerinden ilişkimi kuruyorum. Neden kitap no üzerinden kurdum? Çünkü kitabın numarasını alarak kitap tür ilişkiye giderek kitabın türünü bulacağım. Peki kitap tür ilişki ile kitap türü ilişkilendirmek istersem burada da tür numaralarını kullanarak arkadaşlar ne yapabileceğim? İşlemimi gerçekleştirmiş olacağım. Peki bir örnekle bunu pekiştirelim. Ahmet Yılmaz'ın aldığı kitabın türü nedir? Bakın burada üyeler tablosundan ta kitap tür tablosuna gideceğim. Ahmet Yılmaz bir nolu kitabı almış olsun ve üye numarası Ahmet Yılmaz'ın 101. 101'i aldım. Kitap ödünçe gittim. 101. Aldığı kitap no 1. Hemen buradan 101 ile üye numarasından geldim. Kitap ödünçe gittim ve hangi kitabı ödünç aldığını buldum. Bir numaralı kitabı ödünç almış. Peki bunun kitap no'su üzerinden nereye geçiş yapıyorum? Kitaba geçiş yapıyorum. Bir numaralı kitap no. Kimmiş? Kelebek. Bakın hangi kitabı ödünç aldığını buldum. Kelebeği ödünç almış. Kitaptan kitap tür ilişkiye gidiyorum. Bir numaralı kitap no 1. Tür no'su da 11. 1'i aldım. Kitabın numarası 1. Kitap tür ilişkiye gittim 1. Kitabın tür no'su ne? 11. Bakın buradan 11 aldım. Kitap tür tablosuna geldim. 11. İşte macera olsun. 11 nolu, 11 tür nolu kitabın türü. 11'i buradan aldım. Tür no'ya gittim. 11 nolu kitabın türü macera. Bakın Ahmet Yılmaz'ın almış olduğu kitabın türünü tüm tabloları dikkat edin. Üye tablosundan başlayıp kitap tür tablosuna gelerek tüm tabloları gezerek ne yaptım arkadaşlar? Hızlı bir şekilde bulmuş oldum. Buraya kadar herhangi bir sorunumuz yok. Her şeyimiz güzel işledi. Dördüncü normal formun bir sorunu var. Bu sorun neymiş? Kayıtlarda boş alanlar kalabilir. Evet. Bakın 101 Ahmet geç getirdi ama 105 numaralı kişi geç getirmemiş olabilir. Kitapta herhangi bir sorun olmamış olabilir. Ne olacaktır? Bu alan null değer içerecektir. Ama tablolarda null değer içerilmesi çok istenen bir durum Değildir. O yüzden bunun önüne geçmemiz gerekiyor. Peki bunun önüne nasıl geçeceğiz? 5. normal formda yeni bir tablo oluşturarak bunun önüne geçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Peki oluşturalım bu tablomuzu. 5. normal form. Boş olan sorun, yani null sorunu, şuradaki, hemen göstereyim tekrar. Şuradaki null değer sorunu, boş geçme sorunu. Yeni tablo. Yeni tablomuzda neymiş? Üye bilgi. Çizmedi. Üye bilgi, şöyle çizeyim. Üye bilgi tablosu oluşturularak çözülür. Peki üye bilgiyi nasıl oluşturacağız? Hemen kısa şekilde de onu anlatayım. Uzadı biraz. Üye tablosundan, üye tablomuz ne içeriyordu? Hemen şuradan hatırlayalım. Üye tablomuz ne içeriyordu? Üye no, üye ad, üye soyad, üye bilgi diye değerler içeriyordu. Şunu şöyle yaklaştırayım. Şu da şuraya gelsin. Şöyle altına sokalım. Üye no, üye ad, üye soyad, üye bilgi değerlerini, alanlarını içeriyordu dördüncü normal formda. Beşinci normal formda bu tabloyu ayıracağız. Yine üye tablosu ve üye bilgi tablosu diye ikiye böleceğiz. Burada üye tablosunda üye numarası, üye adı ve üye soyadı olacak. Üye bilgi tablomuzda ise üyenin bilgi numarası, üyenin numarası ve üyenin adı olacak arkadaşlar. Evet, burada da iki tablo üzerinde, iki tabloyu birbiriyle üye numarası üzerinden ne yapacağız arkadaşlar? İlişkilendirmiş olacağız. İşte üye numarası 101, üye adı Ahmet Yılmaz, üye bilgi no 1 diyelim. Üyenin no'su 101. Ne yaptı? Geç getirdi. Hemen bakalım. Üye no'su 101 olanın kitapla ilgili üye bilgisini veriniz. Hemen gidelim. Üye numarası 101'i aldık. Üye bilgiye gittik. 101. Bunun nasıl bir sorunu varmış? Geç getiriyor diye bir sorunu varmış. Diğer tablolarımız kitap, ondan sonra kitap ödünç, kitap tür, kitap tür ilişki tablolarımız aynı şekilde kalıyor arkadaşlar. Herhangi bir değişiklik yapmamıza gerek yoktur arkadaşlar. Evet, bu örneğimizle ne yapmış olduk? Bir kütüphane tablosunu en normal hale getirmiş olduk arkadaşlar. Artık normalleştirme, normalizasyon işlemlerini burada sonlandırıyoruz konu olarak. Peki sizin ne yapmanız gerekiyor?
Bulduğunuz bir tabloyu normalizasyon kurallarına göre en normal hale getiriniz. Benim yaptığım gibi sayfalarda adım adım bunu gerçekleştiriniz. İster video çekin, ister fotoğraf çekin. Yaptığınız ödevi oguzkose24@gmail.com adresine mail gönderiyorsunuz arkadaşlar. Dedikten sonra bu video dersimizi burada sonlandırıyoruz arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi ne diyoruz? Evde kal, sağlıkla kal. Herkese iyi günler.